Merhaba sevgili takipçilerim, ben Sibel Tahtakıran. Sizlerle Venüs'ün 11 Temmuz'dan 5 Ağustos tarihine kadar Aslan Burcu'na geçişinin burçlar üzerindeki etkilerini konuşacağız. Venüs aşkın ve güzelliğin gezegeni olarak bilinir ve Aslan Burcu'na geçtiğinde aşk ve para konularında heyecan verici değişimlere sebep olur. Hazır olun, çünkü bu dönem ilişkilerimizde parıltılı anlara ve maddi konularda çok cesur adımlara şahit olabiliriz. Hangi burçlar aşk hayatında sürprizlerle karşılaşacak, kimler maddi kazançlarını arttıracak, hepsi ve daha fazlası için şimdi başlıyoruz. Sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, İlişkiler ve ortaklıklar açısından oldukça sizin için hareketli geçecek bir dönem. Çünkü aşk gezegeni Venüs ilişkiler alanınıza giriyor ve bu genellikle de olumlu bir etki yaratır aslında. Ancak Plüto karşıtlığı nedeniyle bazı zorluklar da yaşayabilirsiniz. Yine de 11 Temmuz'la 5 Ağustos arasında ilişkilerinizde böyle daha kolay anlaşmalar ve uzlaşmalar yaşanmasını bekleyebilirsiniz hayatınızda. Bu dönemde partnerinizin kendinizi daha mutlu, çekici ve güvende hissetmesi tabii ki çok olası. Bu dönemde sizden daha fazla randevuya çıkabilir ya da bir süredir eğer siz de bekarsanız kendinizi böyle dışarıya daha bir açabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan bu konuyla ilgili yardım isteyebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, sosyal çevrenizi genişletmek için aslında Venüs'ün aslan süreci size harika bir zaman dilimi sunar. İlişkilerdeki bu olumlu enerji mevcut partnerinizle daha derin bağlar kurmanıza da çok yardımcı olacak tabii ki. Eğer bir işiniz varsa veya iş kurmayı düşünüyorsanız şayet bu dönemde iş ortakları aramak, belki de iş tavsiyesi almak veya bir işiniz varsa buna müşteri bulmak için de çok iyi, uygun bir zaman olduğunu da söyleyebilirim. Venüs'ün çünkü çok olumlu etkileri var. İş hayatınızda da kendini gösterecek bir etki bu. Yani size bu konuda çok çeşitli fırsatlar sunacak. Ancak 11 ve 14 Temmuz arasında Venüs Plüto'ya bir karşıtlık yapacak. Venüs tabii ki sizin 7. evinizde olduğu için anlaşma arzunuz, ilişkiyi sürdürme isteğiniz ve diğer insanlarla bağlantı kurma arzunuz 1. evdeki Plüto'yla biraz zıtlaşacak. Bu dönemde dengenizi özellikle sizin bozan bir şey yaşadığınızda veya partnerinizin davranışları nedeniyle güvensizlik size hissettirebilir bu açı. Bu tür durumlarda lütfen öfkenizi içten içe saklamak yerine açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurmak çok sağlıklı olacaktır. 3 Temmuz'da Merkür Plüto'ya karşıttı zaten. Bu yüzden 2-4 Temmuz arasında da çok zorlu konuşmalar, güç mücadeleleri veya korkularınızın ortaya çıkıp çıkmadığını çok iyi fark etmiş olmalısınız zaten. Bu o dönemin diyebilirim ki artık ikinci kısmı ve 22-24 Temmuz tarihlerinin arasında da böyle üçüncü kısmı da yaşanacak tabii burasının.
Bir kendinize böyle karanlık tarafınıza, korkularınıza birazcık lütfen dikkat edin ve planlarınızda istediğiniz gibi gitmediği durumlarda nasıl özellikle başa çıkabileceğinize bakın. Ayın ilerleyen dönemlerinde 5. evinizdeki Jüpiter'le bir 60'lık açı yapacak Plüto. Bu da sorunları çözme, özellikle yani bazı konularda uzlaşma sağlama ve durumu hafifletme potansiyeli de hayatınıza getirecek zaten. Bu herhangi bir kriz veya sorunu çözmenizde de yardımcı olabilir. Size daha rahat bir dönem sunacaktır Jüpiter'in etkisi ama bu dönem boyunca ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda dengeyi bulmak ve bunun için çaba göstermek çok önemli olacaktır sizler için sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek